Bu rahmetlinin babamın makam arabası.
Siz nereden tanıdınız başkanım?
Bayrak direklerinde.
Ha, şundan tanıdınız.
Bak, bak telsiz yeri var. Bak görüyor musun? Hala sökmemişler o telsiz yerini. Evet, bir mahalle gezisi sırasında denk geldim ama tabii rahmetlinin e, eski zaman kullandığı, yani bin dokuz yüz seksen işte dörtte vali olmuş Tokat'ta, seksen dört seksen dokuz yıllarında valilik yaptığı dönemde kullanmış olduğu e, Pajero marka o beyaz jipi işte bir mahalle gezisi sırasında gördüm. E, sağ olsun e, aracı almak istedim. E, sahibi de kırmadı. Yani evet, evladına yakışır dedi e, ve aracı aldık. Tabii araç yıllardan beri kullanılıyor aktif bir şekilde ama yıpranmışlığı vardı tabii, malum biliyorsunuz. Çünkü seksenli yıllardan kalma bir araç. Tabii ben şahsi olarak aldım bu aracı ama e, yine rahmetliyi anmak bakımından araç tamamıyla tamamlandığında, bittiğinde, yani tamirleri, bakımları ve restorasyon çalışmaları da bittiğinde e, onu Tokat'ta özel programlarda makam arabası olarak kullanacağım. Makam masam biliyorsunuz da rahmetliden kalma o da. Bu araç da benim için çok kıymetli olacak. Belki de benden sonra da evladıma kalacak inşallah. Ee, ben çok heyecanlıyım. Bir an evvel de bitmesini bekliyorum. Döndü, dolaştı, tekrar aileye nasip oldu diyelim.